Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nce tescillenerek 13 Şubat 2018 tarihinde ziyarete açılan Ankara Üniversitesi Tarihi Müzesi'nin 7. kuruluş yılı düzenlenen etkinlikle kutlandı. Bakanlık envanterine kayıtlı 76 obje ve Demirbaş'a kayıtlı 868 objenin yer aldığı, açıldığı günden bu yana öğrenci, akademisyen, rektör, büyükelçi, yabancı heyet, bilim insanı ve vatandaşlardan oluşan pek çok ziyaretçi ağırlayan rektörlük bünyesindeki Ankara Üniversitesi Tarihi Müzesi'nin kuruluşunun 7. yılı dolayısıyla 100. yıl salonunda etkinlik düzenlendi. Program müzeyle ilgili kısa filmin izlenmesinin ardından açış konuşmalarıyla devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, çok köklü bir geçmişe sahip olan Ankara Üniversitesi'nin aynı zamanda müze zengini bir üniversite olduğunu ifade etti. Üniversite bünyesinde farklı farklı yerlerde 16 müze bulunduğuna dikkat çeken Ünüvar, rektörlük binamızdaki müzemiz bir üniversitenin tarihini yansıtması açısından son derece kıymetli bir müze ifadelerini kullandı. Ankara Üniversitesi Tarihi Müzesi'nin çok zahmetli çalışmalar sonucunda oluşmuş bir müze olduğunu belirten Ünüvar, müzeyi daha da genişletmek için çaba içinde olduklarını kaydetti.
Üniversitemizin şu anda 16 tane müzesi var. Farklı farklı yerlerde. Bir kısmı açık hava müzesi şeklinde, eczacılıktaki, Siyasal Bilgiler Fakültesindeki gibi müzelerimiz. Bir kısmı birazcık daha kompakt müze şeklinde. Ama şu anda rektörlük binasındaki müzemiz gerçekten bir üniversitenin tarihini yansıtması açısından son derece kıymetli bir müze.
Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz Hititoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Özlem Sirgavaz ise müzelerin kurumsal aidiyetin güçlenmesi ve kurum kültürünün oluşmasında büyük önem taşıdığını vurguladı. Açış konuşmalarının ardından geçilen söyleşide Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdür Yardımcısı Bülent Gönültaş, Türkiye'de üniversite müzeleri ve koleksiyonları, Üniversitemiz Güzel Sanatlar Fakültesi Müzecilik Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Ceren Güneröz de Ankara Üniversitesi Müzeleri ve Sergi Salonları başlıklı sunumlarını gerçekleştirdi. Ardından müzenin kurulma çalışmaları sırasında emeği geçen komisyon üyelerine Rektör Ünüvar tarafından plaketleri takdim edildi. Etkinliğe katılanlar daha sonra hep birlikte Ankara Üniversitesi Tarihi Müzesi'ni gezdi.